Böyle.
He evet.
Bak orijinal şekli böyle. Şimdi şurayı kalkmış böyle bir şey yaptırmış.
Oğlum çek yap çekelim kanka. Usta onu nereden anlar o?
Bak bunu böyle kamuflaj yapıyor.
Yapsana kanka o video yap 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 video at sonra.
Hesapta. Hesapta.
Ama güzel uymuş aslında Hüsnü abi yani.
Ulan var ya bu adam var ya.
Nasıl?
Çekici bir adam ya.
Bu mu daha iyi, böylesi miydi daha iyi?
Aslında ben bana kalırsa orijinal tabii ki daha iyi ama yani bilmiyorum şimdi orada neyi kapatmaya çalışmış adam bilmiyorum.
Heh. Burasının kendi bir radyosu var.
He, evet.
Ama bu sonradan açılma.
He, anladım.
Bunun orijinalinde böyle bir radyo yok.
Bu boyandığı zaman bu renk mi olacak Hüsnü abi? Bordo mu olacak?
Ha bu renk olacak.
Ha, o renk güzelmiş ama.
Bo bozacağız bunu.
Oo.
Bozacağız. Karabalarda kilometrenin bu saatlerinin takılışlarının bağlantılarını kurmamışlar.
He.
O yüzden şimdi kaportacıyla işimiz var.
Şimdi 51 model bu arabanın ismi ne? Adı ne araba?
Varşova.
Bu Varşova.
Markası Varşova.
Ne, ne hangi ülkenin bu?
Ha, Varşova. Rus malı.
Rus malı mı? Polonya mı?
Rus malı. Polonya Rus işte.
Polonya aynen.
Rus. Biz Rus biliyoruz. Polonya Rus.
Efsane ya abi ya valla.
Ha.
Hayır.
Ondan sonra bak burada bunun değişik bir radyosu vardı aslında orijinalinde.
Düğmeli falan.
Bunu sonradan böyle kesme kasa yapılmış ya. Heh. Orijinal hoparlör sistemi de burada perdeli perdeli böyle. Hatırlar mısın eski radyoları?
Gibi gibi evet.
Perdeli perdeli böyle.
Evet.
Heh, öyle.
Usta 15 yaşında sen ne yapıyorsun ya?
Sonradan bunu koymuşlar işte. Örtelim bunu gibisinden.
Evet.
Bu gene böyle buraya kapanacak. İşte saatler böyle takılacak falan filan.
Güzel Hüsnü abi.
Burada zaman saati var.
Evet.
Burada kilometre saati var. Burada da şeyleri var. Olay bu yani.
Zamanında ne güzel araba yapmış adamlar ya. Ne kadar konforlu araba yapmışlar değil mi?
Yapmışlar yalnız Karabağlar tarafından kime yaptı bilmiyorum. Güzel bir esnafa düşmemiş.
Evet.
Şu an araba ağl ağlıyor. Ne menteşesi ne bağlantıları hiçbiri düzgün değil. Hiçbiri düzgün değil.
Boyasını kim yapıyor bunun Hüsnü abi? Şey mi?
Bilmiyoruz.
Ha bilmiyorum.
Bu şerefsiz adam bunu yapmış, boyamış, yollamış. Ulan sen neyi boyuyorsun, yolluyorsun ya?
Hmm.
Adama de ki, birader sen saatleri bağlayacaksın da burada nasıl bağlayacağım bu saatleri? Bu işe hazırla ki ben ondan sonra boyayayım. Niye demedin? Bugün geldiler dedim. Bu saati ben buraya koyuyorum dedim. Hadi tuttur bakayım bana dedim. Bu, bu saati nasıl tutturacağım ben buraya?
Vida mı atacağım buradan yani? Bu, bu kadar olmaz ya.
Yok olmayacağına göre
Yani.
Sok sok sok.
Heh. Ondan sonra ya abi sorma dedi. Bir buçuk seneden beri dedi kaportacıda ha bugün bitiyor ha bugün bitiyor. Hep salladılar bizi dedi. İşte olay böyle dedi. Bana kalktı bunu dedi yaptı yolladı dedi. E dedim olmadı. Şimdi de e, Necati'yi çağıracağım da burayı düzelttireyim de e, saati montalı sisteme getireyim.
Evet.
Abi yeniden boyatırım artık. Yapacağım bir şey yok dedi. Buraya komple yeniden boyat.
Mustafa otomatik vites mi ben?
Yok be ya. Normal vites ya.
Sana da bir şey söyleyeyim Hüsnü abi. Sen de götüre, götüre göre affedersin.
Normal vites ya. Normal işte ya normal vites.
Şey arıyor. Bırak amına koyayım ne yapıyorsa yapsın lan lavuk. Yapıyorsa yapsın.
Olmaz öyle. Olmaz öyle.
Ha, al paranı geç.
Olmaz olmaz
Olmaz
Ha,
olmaz.
işte.
ha, ha.
Sanatkar adam öyle bir şey
O olay öyle değil.
Sağlık adam. Al o
yapmaz yani.
Olay öyle değil.
zaman. Ne değil mi? Çocuklar haklı hep biz suçluyuz.
Değil. Usta, usta olay
Yaşamak lazım.
Geç.
öyle değil.
Yaşamak lazım, yaşamak.
Ha, al yap.